Lahey'de tarihi bir dava devam ediyor. Türkiye'deydi bu kez söz sırası. Filistin için konuştu Türkiye Cumhuriyeti bir kez daha. Dışişleri Bakan Yardımcısı temsil etti. Ahmet Yıldız Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail zulmünü anlattı. İsrail işgal gücüdür. Filistin toprakları işgal edilmiştir. Sorumlular hukuk önünde hesap vermeli diye konuştu. Sevgili izleyenler, Netanyahu yönetiminin bombaları Gazze halkının üzerine günlerdir, aylardır yağıyor. Fakat Netanyahu yalnızca bombalarıyla da öldürmüyor. Bir halka soykırım uyguluyor, aç bırakıyor. Bebekler hastanelerde çürümeye terk edildi. Bu görüntüleri hep birlikte izledik. Eğer acıya ortak olmak isterseniz, görüşleriniz, fikirleriniz, tahminleriniz varsa bize yazın lütfen. Siz ne isterseniz yazın. Adres belli, X hesabı, mutlaka bekliyoruz yorumlarınızı. Lahey'de devam eden mahkemede neler yaşandı, Türkiye neler söyledi? Detaylıca izleyelim şimdi.
Temel olarak İsrail burada işgal gücüdür. Filistin topraklarını işgal etmiştir ve bu çerçevede uluslararası hukuka uyması gereken taraftır.
Lahey'de bu kez Türkiye Filistin için söz aldı. İsrail zulmünü dünyaya anlattı.
Türkiye Cumhuriyeti bu İsrail'in tek taraflı uygulamaları ve politikalarından ciddi endişe duyuyor. Harem el Şerif'teki statükoyu değiştirmeye çalıştıklarını düşünüyor.
Dışişleri Bakan Yardımcısı Ahmet Yıldız Uluslararası Adalet Divanı'nın karşısına çıktı, savunma yaptı. İsrail'i yerden yere vurdu. İşgalcilerin sadece bölgenin tarihi statüsünü değil, Müslümanların haklarını da ihlal ettiğini vurguladı.
Türkiye Cumhuriyeti Uluslararası Adalet Divanı'na şöyle bir çağrıda bulunmak istiyor. İsrail'in politikalarının ve uygulamalarının İsrail'in işgal ettiği Doğu Kudüs dahil olmak üzere Filistin topraklarında uluslararası hukuk çerçevesinde yasa dışı olarak tanınması.
Yıldız savunmasında tarihten örnekler verdi. Çatışmaların yedi Ekim'de başladığını hatırlattı. İsrail'in hukuk dışı tüm eylemlerden sorumlu tutulmasını istedi.
İsrail'in hukuk dışı tek taraflı adımları birçok Birleşmiş Milletler kararını da hiçe saymaktadır. Bu da giderek iki devletli bir çözüm vizyonunu tehlikeye atmaktadır.
Yıldız'ın hedefinde Birleşmiş Milletler de vardı. Kalıcı barış için atılan adımlar noktasında başarısız olduğunu söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti bu anlamda kalıcı barış için, İsrail-Filistin arasındaki kalıcı barış için çabalarını, katkılarını sürdürecek ve buna da daha acil bir biçimde Gazze'de bir acil ateşkes ve kesintisiz bir insani yardımın Gazze'ye aktarılması için çağrılarını yineliyor Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye ile birlikte Uluslararası Adalet Divanı'nda şu ana kadar kırk sekiz ülke söz almış oldu. Uluslararası Adalet Divanı'nın vereceği kararın yasal olarak bağlayıcılığı bulunmuyor. Ancak İsrail üzerindeki baskıyı arttırması bekleniyor.